Beğen tuşuna basabilir, abone olarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Arkadaşlar merhaba. dört beş gün yağmur var bayramda. Arıyı bir şeker beş su beslemek için geldim. İçerideki e, balı biraz daha iyi yesin ve muma harcasın, yavruya harcasın diye. Burada aşırı derecede nem var. Henüz e, yağmur düşmedi. Ancak şu arka tarafta e, bardaktan boşanırcasına kadar o dağın arkasında yağmur vardı. Ve bunlar yaz yağmurları. dört beş gün daha sürecek. Bu dört beş gün süre zarfında arı içeriden çıkamayabilir. Ben bu esnada arının karnı tok dursun ve içerideki fazla fazla balı e, tüketmeyip mum örsün diye geldim ve bu şekilde beslemesini yapacağım. Bu arıdan görüyor olmalısınız. Arı propolis örmeye çalışıyor. Kovan dip tablasına bakalım. Arının polen yediğini e, geçen sefer söylemiştim. Arkadaşlar görmek istemişlerdi. Bu arının polen yediğini nasıl anlıyoruz diye. Evet arkadaşlar, burada kahverengi görmüş olduğunuz yaklaşık bir milimetre uzunluğunda koyu kahverengi görmüş olduğunuz bunlar arı pislikleri. Bunlar poleni e, yedikten sonra çıkardıkları ve bir kısım mum döküntüleri. Bu mum döküntüleri de arının doyduğunu ve mum kabartmaya devam ettiğini gösteriyor. Aynı zamanda bazı arıların da e, mum kabartmaya çalışırken bunları yere düşürdüğünü gösteriyor. Şu anda içeride varroa dökümü var mı diye bakıyorum. Herhangi bir varroa dökümü yine göremedim. Umarım görebiliyorsunuz. Bu küçücük, yakınlaştırarak çekiyorum. Bu küçücük koyu kahverengi olan arı pislikleri, bunlar polen kaynaklı arı pislikleri, arının içeride poleni tükettiğini gösteriyor. Yine beslemeyi yapabilmek için üstten aşağı katları kırıyorum ve e, kuluçkalıktan itibaren beslemeye başlıyorum.
Evet, yarı oranında bire beş şurubunu çekmişti. Ben yüzde üç buçukluk oksalik asit damlatmasını yaptım. Yaklaşık altmış altmış beş mililitre kadar şurubunu ilave ettim. Bir şeker, beş su. Kestaneciler e, önümüzdeki dört beş gün yağmur yağdığı zaman arının içerideki balı yiyeceği için endişelenip hemen sağmaya kalkarlar. Bizim için de yağmurlar bu dönemde özellikle yaz yağmurları fırsat oluyor. Tekrar meranın çiçeklenmesi için, e, nektar akımının daha da kuvvetlenmesi için. Şimdi orta katı atıyorum. Orta katı attım. on gün on iki gün kadar burada olmayacağım için beslemesini bire beş şurubunu full yapıyorum. Yine altmış altmış beş mililitre kadar yüzde üç buçukluk oksalik asiti damlatıyorum. Oksalik asiti çerçevelere dökmeyip arının üzerine damlattığım için yavrulara bir zararı olmuyor. Ee, yalnız işin püf noktası var. Bu püf noktası şu. Ee, bu verdiğiniz oksalik asiti şekersiz vermeniz lazım. Yani sadece su ve oksalik asit olarak vermeniz lazım. Ee, eğer şekerle birlikte verirseniz, buna şeker katarsanız bu oksalik asite, arı bunu e, şekerli olduğu için yer ve arıya zarar verir bu. O yüzden şekersiz veriyoruz bu yüzde üç buçukluk oksalik asiti. Evet. Son kata da bakalım ne alemde. Evet, yine şurubunu bir şeker beş su şurubunu ilavesini yapıyorum. Ve arı bu şurubu çekmeye devam ediyor. Bunun üzerine şimdi ben Bu, bu mumları temizleyerek e, üstten üstten turbo yemlik koyacağım. Onun içine şurubu vereceğim. Yaklaşık on iki gün kadar bu arıya gelmeyeceğim için bu esnada arı hem içeride mumunu örsün, yavrusunu yapsın, hem de hem de beslensin diye. Yine altmış beş mililitre kadar yüzde üç buçukluk oksalik asiti damlatıyorum. Şeker, şekersiz bir vaziyette en üstte arıların üzerine gelecek şekilde sadece arıların üzerine damlatıyorum. Ve bunun üzerine turbo yemliğini koyuyorum. Bu turbo yemliği koyunca doğal olarak bu aralardan açıklık oluştu. Bu açıklıkları benim kapatmam gerekiyor. Bu kovan bu kovan standarttan biraz büyük olduğu için buraları arılar çıkmasın diye içeriden dışarıya kapatıyorum. Araya strafor sıkıştırarak yine ön tarafta strafor sıkıştırarak kapatıyorum. Ve kalan şurubu içine döküyorum. Arıları buradan rahatlıkla alabilsinler diye.
Evet. Burayı propolis tıkamak için veya üstten bu bir şeker beş su karışımı almak için gelen arıları da bu aradan görebiliyoruz. Zamanla burayı daha önce propolis tıkadıkları gibi propolis tıkamaya çalışabilirler. Yine burayı da yine burayı da arılar propolis tıkamaya çalışıyorlar. Kovan girişi aşağı taraf. Yine ben burayı kapatacağım. Giriş çıkış olmasın diye arı propolisi değil içerideki yavruya çalışsın. Gece soğukluklarında buradan cereyan almasın diye. Bunun üstüne bu, e, bu beslemenin kendi kapağını kapatmıyorum. Bunun üstüne bir tane çuval kapatıyorum. Neden? Üstten hava alabilsin diye ve eğer kendi kapağını kapatırsam, üstten şurupluğun, turbo şurupluğun kendi kapağını kapatırsam şurupluğun kendi kapağı nemlenme yapıp e, içine düşecektir. Daha da e, bozulma, yani şurubun ısısının artması durumu söz konusu olabilecektir. O yüzden çuval örtüyorum. Evet. Bir taraftan çuval, diğer taraftan da çuval. İki çuvalla birlikte kapattım kapağını.